Arkadaşlar merhaba. Her mevsime bir geyik iyiliği başlıyor. Burası Vanaheim'da üst tarafta orman bölgesinde. Şuradan bir kapıdan girip geçtim. Geyik burada ama şu anda görevi alamıyoruz. Yani alıyoruz ama geyikleri yönlendirmek için Ratatoskr'la konuşmamız lazım. Bu geyiklerden herhangi birini gördüğünüzde her mevsim için bir iyilik, her mevsime bir geyik iyiliği başlamış oluyor. Bir tanesini görmeniz yeterli. Ondan sonra Ratatoskr'la konuşmaya gideceğiz.
Ah, Master Kratos, over here.
Speak.
The tree has become rather overgrown.
And?
And if it grows too wildly, the branches risk getting too heavy and falling, which is not ideal considering they hold all the realms.
I am no gardener.
What an absolute shock. No, I do not require any horticultural skills from you, but I would ask that you keep an eye open for the stags of the Four Seasons. They normally graze upon the tree and keep it tidy. Unfortunately, Bitter decided it would be funny to trick Arrogant into releasing them. If you happen to find the stags during your travels, I would greatly appreciate assistance in bringing them home. I would have one of my spectral squirrels do it, but they, well, keep eating the feed I give them. Consequence of it being the most delicious food in all the nine realms, I suppose.
We have seen these stags.
Great! Then all you need is some feed. Once you've found a stag, the feed should calm them down. Then one of my spectrals will guide them back here. And, don't eat the feed, please.
I will not.
Bitterness asked me if I was too chicken to release them, but I am in fact not chicken-like whatsoever, so as you can see, I had no choice.
Here's what I found.
Yes, of course. What else could you have done? What a rambunctious bunch!
Yemleri bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. 4 mevsim geyiklerini bu şekilde toplamaya, her mevsime bir geyik, 4 mevsim geyiklerini bu şekilde toplamaya başlayabilirsiniz. Önce göreceksiniz, sonra buraya geleceksiniz, yemleri alacaksınız. Sonra geyikleri bulacaksınız. Sırasıyla bulup kaydımıza ekleyelim. 4 mevsim geyikleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Vanaheim'da orman bölgesindeyiz. Buradaki mistik geçitte ışınlandık. Hemen onun önündeyiz. Buradan soldan devam ediyoruz. Ki ilk defa geldiyseniz elemanlar mevcut karşıda vesairede. Burada soldaki kapıdan şuradan açarak buradan içeri giriyoruz. Burada o solucanlardan var. Onları indiriyorsunuz. Şurada yuvası var köşede. Yuvayı indiriyorsunuz. Buradan yukarı.
Buradaki aradan geçiyorsunuz. Dümdüz devam. Bu kapı kapalı, açtığınızda sağda 4 mevsim geyiklerinden bahar geyiğini bulabilirsiniz.
Spring, time of rebirth, renewal.
Oh, I've missed the smell of those flowers. I'm sorry, kid. Just come back already. That's right. We got more food at home. Come on.
I have to say, quite a nice change of pace helping these stags get home. For a moment, I was worried we'd have to kill them.
Yes.
You had a plan to kill it if it had attacked, didn't you?
Yes.
Birinci geyiği burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim. 4 mevsim geyikleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Vanaheim'da orman bölgesindeyiz. Buradaki mistik geçitin buradayız. Nehrin dönüşü görevini yaptık. Buralar suyla dolu. Bu geyiği bulabilmeniz için gündüz olması gerekiyor. Aksi takdirde ulaşamıyorsunuz. Önce bir gündüze çevirelim.
Hey, Mimir.
Yes, lad.
You talk kind of funny.
Oh, how dare you, laddie?
Gündüz yaptıktan sonra tabii ki ormanın şekli değişiyor. Ondan sonra tekneye, kayığımıza atlayıp sağdan devam ediyoruz. Buradan devam ediyoruz. Şu köprüye gideceğiz. Bu ağaçtan köprü. Bunun altından geçip sağdan devam ediyoruz. Nehri takip edince burada bir liman var. Yanaşıyoruz. Park ediyoruz buraya. Ondan sonra şuradaki aradan devam ediyoruz. Tabi burada elemanlar mevcut ilk geldiğinizde. Ben temizledikten sonra kaydı yapıyorum. Buraya geldiğinizde şurası sallanarak karşıya geçiyoruz. Ama gece gelirseniz bu aşağıda olmuyor arkadaşlar. Bu olmadığı için de karşıya geçemiyorsunuz. O yüzden gündüz gelmeniz gerekiyor. Karşıya geçtiğinizde zaten geyik direkt karşınıza çıkıyor.
Unless my eyes deceive me, that seems to be the stag of summer.
Yaz geyiği burada.
Is it hot or is it just my sizzling personality? Nah, it's you, Stag. Can we go already?
Halfway there by Septimus.
I do not like you.
I get that a lot.
Two down, halfway there.
Diğer geyikleri bulduğumuzda kaydımıza ekleyelim. Mevsim geyikleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Vanaheim'da obruklar kısmındayız. Krater bölgesinde obruklar kısmındayız. Lokasyon olarak burada. Buraya şu ipten kayarak iniyorsunuz. Buraya indikten sonra soldan bu zehirden devam ediyoruz. Burada elemanlar geliyor. Dövüş sahneleri var. İndirirsiniz. Buradan karşıya zıplıyorsunuz. Geyiğimiz hemen burada.
The autumnal stag.
Hey, how about you follow me back home? Fall, get it? Yeah? No? No. Just one stag left. Thanks for saving the realms and all that. I'd have gotten to it myself, and with more style. But thanks.
You're welcome, he means to say.
Bir sonrakiyle devam edelim arkadaşlar.
I'm surprised, brother. You'd think a stag would run in terror at the sight of you. Not exactly a calming presence, are you?
I am always calm.
Ha! Good one.
4 mevsim geyikleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Vanaheim'dayız. Ovalar kısmındayız. Buradaki üstteki mistik geçitteyiz. Şurada ovalar yazısının altında hemen buradaki mistik geçitteyiz. Buraya gelmek için Vanaheim için görevini, iyiliğini yapmanız gerekiyor. O iyiliği yaptığınızda buraya geliyorsunuz. Geldiğinizde de 4 mevsim geyiklerinden bir tanesini burada bulabilirsiniz.
A stag of winter. It looks hungry.
Kış geyiği.
Come on already. Just come back with me. I don't care how hungry you are.
Bu da dördüncü son geyiğimiz arkadaşlar.
That's all of them. Congratulations. You saved the Nine Realms from death by overgrowth. And you sort of saved my ass, too. Though it was really Bitterness's fault.
That was not our aim.
I'll take what I can get.
A job well done.
Mevsimlik işçilik kupasını da 4 geyiği tamamlayarak kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Might as well check in with Ratatoskr when we've got the time.
Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.
4 mevsim geyiklerini yakaladık. Şimdi Rototoskır'a vermeye gidelim.
I do not know what to say. I am devastated to hear about what...
Your stags are returned.
Better late than never.
Incredible! The Nine Realms are no longer in horticultural danger. I cannot thank you enough, but perhaps this will suffice. Arrogant believes he has evaded punishment just because you fixed his blunder.
Bu şekilde her mevsime bir geyik görevini tamamlayabilirsiniz arkadaşlar.
He is sorely mistaken, of course. He will be in a remarkable amount of trouble once I figure out how to punish someone whose narcissism renders him invulnerable to all forms of emotional warfare.
Bozulma döndü.
Say, have you a moment for another piece of important business?
Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.